Laboratuvarındayım. Bir coğrafyacının laboratuvarı neresidir? Arazinin kendisidir. Nasıl ki bir tıp doktorunun laboratuvarı hastane ve ameliyathane ise bir uzman coğrafyacının laboratuvarı da arazidir. Bunları canlı görmeden coğrafyacıyım demek ne kadar doğru size bırakıyorum. Şu anda buzulların bulunduğu yerdeyim. Hemen bir şelale akıyor orada, buzul şelalesi. Şöyle çevreyi tanıtarak size buzul coğrafyasını anlatayım. üç bin iki yüz seviyelerindeyiz. Şu daha beyaz olan kısım normal bu yıl yağan kar ve eriyecek o. Fakat şuradaki kumla karışık. Tabii bu kum morendir. Burası buzul. Hemen Kaçkar'ın zirveleri, kayaçlar. Kuzey Anadolu dağlarının Sıra Dağ kısmının devamıdır. Kaçkar Dağları Rize'nin kuzeyinde, Rize ile Artvin, Erzurum arasında bulunuyor. Bu bölgenin tamamı buzul taş dediğimiz morenler. Evet. Sirk Çukuru. Şurası Buzul Vadisi. Türkiye üç ve dördüncü jeolojik zamanlarda oluştuğu için ve bulunduğu enlem itibariyle Türkiye'de buzullar kıyılarda görülmez. üç bin beş yüz civarı üzerinden sonra genellikle kuzey yamaçlarda bakı nedeniyle Türkiye kuzey yarımkürede çünkü. Evet, şurası da bir buzul vadisi, tekne vadi, U tipi vadi. Evet, hemen buzulların da aktığını görüyoruz. Tabi buzullar da akabiliyor. Su gibi değil. Yavaş yavaş parçalanarak şöyle aşağı doğru kayabiliyor. Tabi akademik coğrafyada buzul coğrafyası glasyal coğrafya olarak geçiyor. Glasyal morfoloji.
Saat on bir civarı. Bu saatte aslında burası oldukça tehlikeli. Çünkü yukarıdan çözünmeye başlayan kayaçlar ve buzlar patlayıp aşağı doğru düşebilir.